Canlarım selam, bendeniz Emre Hocanız. Bilgi Sarmal Tyt Geometri Soru Bankası'nda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Elif açı ölçer kullanarak şekildeki üçgenin açılarını hatası olarak ölçmüştür. Buna göre soru işareti yerine gelmesi gereken sayı derece cinsinden kaçtır? Şimdi 110'dan 50 çıkartırsak buradaki açımız kaç derece olacak? Tabii ki 60 derece olacak. Yine 150'den 100 çıkartırsak buradaki açımız da 50 derece olacak. O zaman ne yaptık? 60 50 daha tabii ki 110 oldu. 180'e tamamlayan açı da 70 derece. Şurası da 70 derece oldu. O zaman 50'ye 70 eklersen buradaki açımız 120 derece olur. Birinci sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Geçtik ikinci sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Elimizde bir ABC üçgeni var. İkizkenarlıklar verilmiş. 60 derece verilmiş. Alfayı da sormuş. Şimdi canlarım dikkat ettiyseniz hemen şuradaki ikizkenarlığı bir gösterelim. Şurası tabii ki şuraya eşitmiş. O zaman çıkan sonuç burası alfa ise şurası da alfa oldu mu? Oldu. İki tane iç açının toplamı bir dıştır. Geldim şuraya 2 alfasını bir yazdım çünkü kullanacağım biraz sonra. Bir de şurada bir ikizkenarlığım var. Rengimi tabii ki turkuaza çevireyim. Şurada bir ikizkenar üçgenim var. Dikkat ettiyseniz o zaman bunun taban açısı alfa ise buranın da taban açısı ne olacak? Alfa olacak. Şu üçgene bakıyoruz sizinle birlikte. Bu üçgenin iç açılar toplamı 180 yapacak. Alfa 2 alfa daha 3 alfa. 3 alfa artı 60 eşittir. Buradan 180. 3 alfa buradan tabii ki 120. Alfa buradan kaç geldi? 40 geldi. Benden de alfayı istemiş. Cevap Diyarbakır şıkkında. Şimdi geldim 3. soruma. Hemen soruma bakıyorum. Soru çok güzel bir soru. Bu tarz soruları çok beğeniyorum ben. Şimdi şuradaki nokta, şuradaki nokta ve şuradaki noktayı nasıl kullanacağım onu gösteriyorum size. Ben buradaki açıya x dedim. Şuradaki açı da yine açıortaydan dolayı x oldu. Şimdi güzel insanlar neye dikkatimi çekti? İki tane iç açının toplamı komşu olmayanın dışıydı, tamam mı? Yani buranın dışı x artı 70'miş. Bak dışı x artı 70. Zaten noktadan dolayı x'ini buraya yazdın. Demek ki şurası 70'in olduğu yer. Tekrar gösteriyorum. Bakın iyi izleyin. X ile 70'in toplamı buranın dışı. Zaten x'i yazmışız. Buraya da 70 kaldı. O zaman yine aynı şekilde şuraya 70'imi yazdım. 70 70 140. X dediğin yere ne kaldı güzel insan? Tabii ki 40 kaldı. Yine x'i geldim sildim. Şuraya 40'ını yazdım. Geri kalan kısımda şu x'i sildim. Buraya 40'ımı yazdım. Geri kalan kısımda şurası 110 derece olacak. Çünkü toplamı 180. 110 40 daha 150. Alfa da buradan 30 derece geldi. Cevap yine Diyarbakır şıkkında. Geldik hemen dördüncü sorumuza. Çıkmış bir sınav sorusu. Bilgi Sarmal Yayınları dediğim gibi bunun telif hakkını almakta ama ayrıca ben de kanalımda çözebilmem için ben de ÖSYM'ye telif hakkı ödemek zorundayım. Maalesef bu yüzden dolayı bu soruyu çözemiyorum. Geçtik 5. sorumuza, hemen sorumuza bakalım. Fizik dersinde öğrencilerine düzlem aynaya dik açı ile gelen ışının düzlem aynadan geldiği şekilde geri yansıyacağını anlatan bir öğretmen aşağıdaki gibi bir düzenek hazırlamıştır. Yani şunu anlatmaya çalışıyor. Biz buraya bir tane aynaya dik ışın gönderirsek geldiği gibi geri dönüyormuş arkadaşlar. Bunu söylemeye çalışıyor.
Şimdi düzenekteki düzlem ayna zemine yaptığı açıyı gelen ışının geliş açısına göre ayarlayabilecek şekilde oluşturulmuştur. Yani ne yapıyormuşuz? Dik durumda ayarlamışız. Geliyor yine tekrardan geri dönüyor. Gelen ışının zemine 64 derecelik açıyla gelip geldiği doğrultuda düzlem aynadan yansıttığına göre x kaçtır? Yani şuranın ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Devam ettirdiğimiz zaman şurası zeminle kaç derecelik açı yapıyormuş? 64 derecelik bir açı yapıyormuş. Şuraya geldik 90'ımızı yazdık arkadaşlar. Tamam, çok hoş. Yine geldik şuraya 90'ımızı yazdık. Şu an diyelim ki biz neyi bilmiyoruz arkadaşlar? Çokgenlerin iç açılar toplamını bilmiyoruz. Geldim şurada bir çokgen var aslında. O çokgeni bir göstereyim. Şurası, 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 şurası. Bunların iç açılar toplamını bilmiyoruz. Ne yapacağız? Hemen meşhur metodumuzu kullanacağız. Uzatma. Geldim şurayı bir uzattım. Tamam, uzattıktan sonra bura dik, bura dik olduğu için şu çizdiğim turkuazla bu çizdiğim turkuaz birbirine paraleldir. O zaman burası 64 ise geldim 64'ü hemen buraya yazdım. Ne yaptık? Aynı yöne baktığı için 90 var, 64 var. Şurası tabii ki 26 derece oldu. O zaman burası onu 180'e tamamlayan değer. Cevap da 154 gelir. Hangi şıkta arkadaşlar? Erzincan şıkkında. İşaretledik ve geçtik tabii ki 6. sorumuza. Bağlantı noktasından itibaren kesici kısımları özdeş ve gri renkli olan bir makasın iki farklı durumu aşağıda verilmiştir arkadaşlar. Buna göre x eksi y farkı nedir? Şimdi sonuçta bunlar özdeş olduğu için kesici kısımları ne olacak arkadaşlar? Şurada bir ikizkenar üçgenlik oluşturacak. O zaman tepe açısı 80 ise x dediğin arkadaş 50'ye, şurası tabii ki yine 50'dir. Burası 120 ise burası da 30'a 30'dur. Çünkü bu üçgenler ne olacak? İkizkenar üçgen olacak. Hemen geldim. Burası 50, burası 30. Çıkarttığın zaman 20. Cevap da Adana şıkkı geldi. Geçtik hemen 7. sorumuza. Aynı renkte olanların birbiriyle özdeş olduğu 7 tane çubuk birer uçlarından birleştirilerek aşağıdaki üçgen şekli oluşturuluyor. Bir kırmızı ve bir yeşil renkli çubuğun arasındaki açının ölçüsü de 30 derece olarak veriliyor. Buna göre x ile gösterilen açının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi arkadaşım baktığımız zaman bak iyi izleyin. Burada hemen şu dikkatimi çekiyor. Bir tane yeşil, bir tane kırmızı var. Bir tane yeşil, bir tane kırmızı var. Burası da yine bir tane yeşil, bir tane kırmızı olduğu için burada bir ikizkenar üçgen oluştu. O zaman bunun tepe açısı 30 sa tabana ne kalacak? 180'den 30 çıkartırsan 150 kalır. Burası 75 oldu mu? Oldu. Şimdi rengimi ne yapıyorum? Hemen koyu maviye çeviriyorum. Burada dikkat ettiysen mavi mavi var. O zaman bu arkadaş ne olacak? Bir de mavi burada var. Şunlar mecburen ikizkenar üçgen oluşturacak. Geldim buraya 75'imi yazdım. Tamam. Şimdi 75 75 ne yapacak güzel insanlar? 150 yaptı. O zaman buraya kaç kaldı? 30 kaldı. Şimdi ilk başta turkuazdan dolayı burası da ikizkenardı ya. O zaman 75 şurada 75 yapacak. 30'unu yazmışız. Geldik buraya 45'ini yazdık. Şimdi ikizkenar var. O zaman şurası da yine 45 oldu. Burası kaç oldu? 135 oldu. 135 30 daha 165, 180 olması için x de 15 gelecek. Ya da şuraya 90 yazacaksın. 90, 75, 15 o şekilde de yapabilirdin. Cevap Bolu şıkkında. Geçtik 8. sorumuza, hemen sorumuza bakalım. Burada elimizde iki tane üçgen var. Diklik verilmiş zaten. BC CE'ye eşit, tamam. AB de DE'ye eşitmiş. Geldim. Önce şuraya bir bakalım. AB neresi arkadaşlar? AB şurası. Bu arkadaş DE'ye eşitmiş. Çok alakasız yerde bir eşitlik var. İnşallah bunu kullanabiliriz. Burası 40 derece. Benden alfayı istemiş. Şimdi canlarım bakın. Burada tabii ki ayık diye bir kodlama var. Ayık ya da kayı diye. Bunu lütfen ama lütfen iyi bileceksiniz. Bu çünkü favori özelliğimiz bizim. Ben burada ne yapacağım? Şu eksik olan parçayı bir kez çizeceğim. Geldim A ile E'yi bir birleştirdim. Güzel insanlar, dikkatimizi şu çekti. Burada bir kenar ortay oluştu. Bakın şu A, B, E üçgeninde bir kenar ortay oluştu. Tamam. Bu kenar ortay aynı zamanda dikmiş. Yani yükseklikmiş. Tamam, geldim hemen bunu gösterdim. Buradaki 4'ün ikisi sağlanırsa diğer iki de sağlanıyor. Yani bu üçgende şurası açıortay oluşturuyor. Şu açıortay demek. Hemen geldim. Açıortayımı yazdım. Ve bu üçgen ikizkenar üçgenmiş. O zaman tabii ki ne olacak arkadaşım? Gösteriyorum tırtıklı bir şekilde. AB AE'ye eşit. Şu an ne oldu? Bu alakasız eşitlik artık kurtarıldı. Bak geldim hemen şöyle yazıyorum. Burası 80 ise burası tabii ki 80 olacak. 80 80 160 oldu. 180 olması için şuraya 20 olacak. 40 20 daha 60. Burası onu 90'a tamamlayan değer tabii ki 30. Cevap da Ceyhan şıkkında. Geldik hemen 9. sorumuza. Şekil 1'de verilen üçgen biçimindeki kağıtta ABC 30 derecedir. Şurası 30 derece. ABC üçgenine eş olan iki üçgen düz bir zemine aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. Şekildeki gibi yerleştirilmiş. Şimdi mavi ile siyah arasındaki açı 30 derece. Geldim buraya 30 derece yazdım. Mavi ile siyah arasındaki açı 30 derece. Şimdi 30 30 daha zaten 60 yaptı. Bir daha 32 ekleyeceğim. Bir de 24 ekleyeceğim. Eklersem 6, burası 116 yaptı. Bunu 180'e tamamlayan değer nedir? 64'tür. Yani şuradaki açın kaç derece gelecek? 64 derece gelecek. Bu sefer dikkat et, bak siyah var. Siyah var. O zaman bu oluşan üçgen ikizkenar üçgendir. Burası x ise burası tabii ki x'tir. O zaman 2x ile 64'ün toplamı 180 gelecek. Buradan 2x eşittir tabii ki at karşıya 116 geldi. X de buradan kaç çıktı? 58 derece geldi. Hemen aşağıya indik. Cevap da D şıkkında güzel insanlar. Şimdi geldim hemen tabii ki 10. soruma. Birer uçları düz bir yer üzerinde bulunan kırmızı, mavi ve gri renkli çubukların yandan görünümü şekilde gösterilmiştir. Şimdi A, B, B, E, B, C, C, F, C, D, F, K bunlar birbirine eşitmiş. Alfayı da sormuş. Şimdi canlarım geldim siyaha geçtim. Şu AB şuradaki BE'ye eşitmiş. Yine BC sonra CF sonra CD ve bir de en son FK, bunlar birbirine eşit. Şurada bir muhteşem üçlü yakalayacağız. Alfa nedir? Şimdi burası alfa. Hemen geldim. İkizkenarlıktan dolayı şuraya da alfayı yazdım. 2 tane iç, bir tane dış. Geldim 2 alfayı yazdım. Şimdi yine ikizkenarlık. O zaman burası yine 2 alfa oldu. 2 iç 1 dış, buraya 4 alfayı yazdım. Şimdi canlarım burada bir muhteşem üçlü oluşuyor. Orası çok önemli. Şurası 90 derece. Bakın bir tane dikliğim var. Şöyle geldim. Şuraya dikliği koydum. Kenar ortaya atarsan muhteşem üçlü oluşturur. O zaman burası da yine nokta oldu mu? Evet oldu. Benden istenen şey ne? Tabii ki dikkat et bak, nokta nokta nokta. O zaman şurada bir eşkenar üçgen oluşacak. 4 tane alfa eşittir 60 ise alfa buradan kaç derece geldi? 15 derece geldi. Cevap da Ceyhan şıkkında. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.